Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda C H Z Coin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Evet, C H Z'ye baktığımız zaman an itibariyle sıfır yirmi dört yirmi yedi seviyelerinde, biliyorsunuz daha önce analiz yapmıştık C H Z ile ilgili ve bu bölgede önemli bir direnç noktası vardı. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber sıfır otuz seviyelerine kadar yükselişin devam etmesinden bahsetmiştik ve bu seviye gerçekleşti. Özellikle M A Ribbon tarafını açtığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmayı başarmıştı ve sıfır otuz doksan dokuz direnç noktasından geri çekildi ve şu an için baktığımız zaman da bakın en tepe noktadan aldığımız alçalan trend bu seviyede kırılım gerçekleşmişti. Bu seviyede hem alçalan trend hem de yatay trend direnç noktası her ikisi de beraber kırılım gerçekleşmişti. Ve kırılımdan sonra nereden döndü arkadaşlar? Daha önce bakın bu bölgelerde direnç ve destek olarak çalışmış bölge neresi? sıfır otuz otuz bir seviyeleri, bu seviyelerden geri dönüş yaptı ve şu an için tekrar kırmış olduğu bakın bu bölgeden direnci kırdı. Direnç noktası sıfır otuz bir seviyelerine kadar, hatta nereye kadar? otuz üç otuz dört seviyelerine kadar yükseliş geldi ve buradaki otuz bir seviyesi üzerinde kapanışlar yapamayınca bu bölgeden Bitcoin'de geri çekilmesiyle beraber nereye geldik? Kırmış olduğu dirence kadar. <coughs> Tekrar buradan bir tepki yükselişi, fakat buradaki sıfır yirmi dört seviyesi üzerinde kalmayı başaramadı ve tekrar bakın kırmış olduğu dirence temas etti ve bu bölgeden bir tepki yükselişi şu an geldi ve tekrar neredeyiz? Daha önce geçmeyi denemek istediği, geçmeyi başardığı fakat üzerinde kalamadığı sıfır yirmi dört seviyesi. Burası önemli arkadaşlar. Daha önceki analizlerimizde de bahsetmiştik. Bakın hemen grafiği şöyle getirdiğimiz zaman, hatta üç günlük zaman dilimini alalım. Daha net göreceksiniz. Bakın bu bölgelerde sürekli bu bölge destek ve direnç olarak sürekli çalışmış. sıfır yirmi dört seviyesi kısmen de şu bölgelerde de destek direnç olarak çalışmış. Onun için sıfır yirmi dört bölgesi önemli bir direnç bölgesi ve bu seviyenin geçilmesi, bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapması bizim için şu an için önemli. Tabii ki üzerine attı. Bakın üç günlük zaman diliminde bu bölgeleri test etti. Üzerinde kapanış yaptı, geri çekildi. Tekrar üzerindeyiz şu an için ve bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece Chiliz tarafında, C H Z tarafında yükselişin yukarı yönlü devam etmesi beklenir arkadaşlar. Hemen M A Ribbon tarafını açalım tekrar. M A Ribbon tarafını açtığımız zaman şu an için sıfır yirmi dört yirmi seviyesinde bir direnç noktası var. yirmi günlük.
Ve yüz günlük hareketli ortalama direnç noktası sıfır yirmi dört on ve yirmi arası. Yani şu an bulunduğu seviye çok çok önemli arkadaşlar. Eğer sıfır yirmi dört yirmi seviyesi üzerine atabilirse nereye doğru? Önce iki yüz günlük hareketli ortalama sıfır yirmi altı seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Bu seviyeyi de geçmesiyle beraber tabii ki genel olarak altcoin'leri incelediğimiz zaman birçoğu sıfır iki yüz on dört seviyesi ve bazıları da sıfır iki yüz doksan sekiz seviyesinden geri satış geldi ve geri çekilme yaşandı. Bitcoin'de geri çekilme yaşandığı için ve şu an için baktığımız zaman da bu yükselişle beraber birçok altcoin'de olduğu gibi ben bir önceki zirvenin daha yukarısına gideceğini düşünüyorum. Dolayısıyla C H Z'deki bir sonraki direnç noktaları neresi? Hemen ona bakalım. Bakın burası arkadaşlar bir sonraki hareketi sıfır otuz beş hatta sıfır kırk seviyelerine kadar yapma durumu söz konusu Chiliz tarafında. Aynı zamanda bu bölgeden bir yükselen bir trend aldığımız zaman bakın şu seviyeden bir yükselen trend alalım ve bu yükselen trendin doğrultusunda hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum. Hatta şu şekilde alınabilir arkadaşlar. Şöyle düzelttiğimiz zaman bakın bu bölgede şu an için tabii ki buradan dönüş yaptığı için bu trend destek noktası olarak aldık burayı. Eğer ki bu seviyeden devam ederse yukarı yönlü yükseliş nereye doğru arkadaşlar? Bakın otuz yedi seviyelerine doğru, yani bir önceki burada zirve, ikinci zirve ve üçüncü zirve noktasına doğru devam etmesini bekliyorum C H Z tarafında. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman şu an için günlük zaman diliminde Bollinger orta bandı sıfır yirmi beş altmış dokuz seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii ki bu seviyelerin de, bu seviyelerinde ben geçileceğini düşünüyorum. Özellikle dört saatlik zaman diliminde önemli bir nokta arkadaşlar. Bakın şurası önemli bir direnç bizim. Mıknatısı açalım. Bakın şu seviyeyi şöyle aldığımız zaman hemen bütün noktaları temas ettirdik. Bakın şurası uzunca bir süredir maalesef geçemiyor arkadaşlar. Şurası sürekli bu seviyelerden geri dönüş yapıyor. Burası neresi şu an için? sıfır yirmi beş seviyeleri. Eğer bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesi, kırdıktan sonra tekrar onaya gelip bu şekilde devam etmesi nereye kadar? yirmi altı seksen dört seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir C H Z tarafında. Tabii ki C H Z'de sadece bu mu arkadaşlar? dört saatlik zaman diliminde özellikle bir uyumsuzluktan bahsetmek istiyorum. Bakın grafiği kapattığımız zaman hemen şöyle R S I'yi de kaldıralım. Biraz daha şöyle grafiği yukarıya doğru götürelim arkadaşlar. Bakın burada dip noktası yapmış. Neresi? sıfır yirmi dört seviyelerinde, sıfır yirmi iki elli seviyelerinde dip noktası yapmış.
R S I'ye bakabilir miyiz? R S I nerede? yirmi iki seviyelerine geri çekilmiş. Burada sıfır yirmi bir altmış seviyelerine geri çekilmesine rağmen bakın R S I nereye gitmiş arkadaşlar? Yukarıya gitmiş. Hacim tarafına baktığımız zaman da bakın hacim tarafında da bir artış olduğunu gözlemlenmekte arkadaşlar. Onun için C H Z tarafında yükselişin ben devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Tekrar şöyle sekiz saatliğe baktığımız zaman bakın sekiz saatlikte de net bir şekilde pozitif uyumsuzluk belli arkadaşlar. on iki saatliğe aldığımız zaman da on iki saatlikte çok net bir şekilde belli değil ama sekiz saatlik grafiğe baktığımız zaman net bir şekilde pozitif uyumsuzluk. Bakın fiyatlar aşağı yönlü devam ederken burada R S I yükselen dip noktaları yapmış durumda. Tabii ki bu bölgeden gelen yatay, biraz önce şu bölgenin direnç noktası olduğundan bahsettik. Fakat bu bölgede kırılım gelmiş mi? Buna bakmamız gerekiyor. Hemen şu bölgeden aldığımız zaman bakın bu bölgede bir kırılımın geldiğini söyleyebiliriz. C H Z tarafında durum bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde C H Z tarafında beklediğim yükselişlerin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle haftalık olarak baktığımız zaman grafiğe kapatalım. Şöyle Bollinger Bandına bakalım hangi bölgelerdeyiz. Evet, haftalık bazda önemli bir direnç. Bakın yirmi dört yirmi üç seviyesi arkadaşlar. Şu an için yirmi dört otuz üç seviyesindeyiz. Bu seviyenin üzerine çıkmamız gayet olumlu olacaktır. Eğer bu seviyenin üzerine çıkmamızla beraber üzerinde kapanışlar yapmamız haftalık bazda, o zaman biz nereye doğru yükseleceğiz arkadaşlar? Bir üst Bollinger bandına doğru. O da neresi? sıfır otuz dört seviyesi. Biraz önce bahsettiğimiz seviyelere kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Eğer ki sıfır yirmi dört seviyesi üzerinde kapanışlar görebilirsek arkadaşlar. Tekrar grafiği açtığımız zaman bakın neresi arkadaşlar? Günlük zaman diliminde tekrar açalım. sıfır otuz beş seviyesi biraz önce bahsettiğimiz, çünkü bu seviyeden geri dönüş yapmıştık biz sıfır iki yüz doksan sekiz seviyesi Fibonacci seviyesinden ve bir sonraki zirve noktası neresi olacak arkadaşlar? sıfır otuz beş seviyesi, o da haftalık bazda Bollinger üst bandını gösteriyor bizlere. Söyleyeceklerim şu an için C H Z tarafında bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.